Ne oldu? Eslem. Bana baksana bir. Eslem. He? Sür bakayım, sür bakayım. Sür bakayım, çekiyorum seni. Tamam, bir kere o ağaca kadar sür.
Al arabanı al gel, arabanı al gel.
Tamam, süre süre gel, araba yanına kadar sür. Hadi.
Parka gideceğim.
Parka gideceksin. Hani çok uykun vardı, üşüyordun. Araba nerede Eslem?